Arkadaşlar beşinci günümüz bugün. beşinci günün canlı yayınını başlatıyorum. Ve beşinci tarihli arkadaşımızı birlikte belirleyeceğiz. Şimdi e, dün ben geç kalmıştım. Dolayısıyla tahmin edebiliyorum bazı arkadaşlarımızın trafikte olma ihtimalleri vesaireleri var. O yüzden üç beş dakika beklemeyi adet edindim. Şimdi evet, Instagram'da da bugün yine yayın yapabiliyoruz sanırım. Ee, bir gün hariç her gün yapabilmeyi başardık. Şimdi tabii teknik sıkıntılar olabilir. Ee, daha önceki kazanan arkadaşlarımız Excel tablosunda ana videodaki linkten ulaşabilirsiniz. Orada kayıtları var. Ee, en son kazanan arkadaşımız Emil Bey. Ee, onu da kayıtlarda göreceksiniz. Nedense hep erkek arkadaşlarımız katılıyor. Hiç bayan arkadaşımız yok herhalde. Şimdi yeterince katılımcı olduysa biraz daha bekleyelim. Çok az. Bakacağım kaç kişi olduğunuza, ona göre karar vereceğim. Hatırlatma yapacağım tekrardan çünkü ilk defa gelen arkadaşlarımız olabilir. Ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar bizim yirmi sekiz yıllık firmayız. Bilmeyen arkadaşlarımız için hatırlatalım. Dünyanın en hızlı oyun bilgisayarları, en güçlü iş istasyonlarını üretiyoruz ve bunları da belgeliyoruz. İşte üç D Mark'ta olsun, V-Ray'de olsun, Blender'da olsun vesaire birçok yerde dünya derecelerimiz var. Ve bunları da bazen web sitesine, bazen videolarla sizlere gösteriyoruz. Şimdi bugün bir oyun bilgisayarı için K D V indirimi kazanan bir arkadaşımız olacak. E, ne yapıyoruz? Telefonumuzu, şirket telefonumuzu ilk çaldıran arkadaşımız buna hak kazanıyor. Ekim ayı sonuna kadar, tekrar yapıyorum tabii herkes e, yeni gelmemiştir muhtemelen, bazı arkadaşlarımız için sıkıcı olabilir ama mecburen söylüyorum çünkü ilk defa şu an bizi duyan arkadaşlarımız olabilir. E, K D V kadar indirimle herhangi bir model oyun bilgisayarımızı alabiliyor arkadaş, arkadaşımız. Bugün beşinci arkadaşımızı belirleyeceğiz ve bu beşinci arkadaşımız K D V ödemeden demiyorum, yanlış anlıyor bazı arkadaşlar. K D V ödüyoruz tabii ki, öyle bir şey yok. K D V'siz zaten satış yapamayız. K D V kadar indirim alacaksınız. Yani gördüğünüz fiyat her neyse, bizim sitemizde K D V dahildir fiyatlar. Oradaki fiyatlardan indirim alacaksınız arkadaşlar. Şimdi an itibariyle bakalım kaç kişi izliyor bizi, göremedim.
Bakayım naklen yayında. yirmi yedi diyor galiba YouTube, yanlış görmüyorsam. Aslında yeterince kişi var. Ee, eğer sizden de destek gelirse, tabii bu biraz da sizlerin de talebine kalmış. Her gün birer çekiliş yapıyorum. İsterseniz dün söylemiştim bunu. E, iki çekiliş yaparaktan hızlandırabiliriz. Çünkü yirmi sekiz defa yapacağız. Yani yirmi sekiz kişiye şans tanıyacağız. yirmi sekizinci yılımızı kutladığımız için. E, bir çekiliş yapalım. Bakalım, eğer derseniz ki e, soracağım. E, yapmak isteyenler varsa hala e, bir kişiye daha hak verelim. Şimdi olayımız şuydu, hatırlatalım. Cep telefonumuzu, şirket cep telefonumuzu önce kapatıyoruz. Kamera karşısında görüyorsunuz. Kapat diyorum ve kapanıyor. Şu an kapandı. Arayan arkadaşlarımız olursa artık şirket telefonumuz kapalı arkadaşlar an itibariyle. Şirket telefon numaramızı hatırlatıyorum. sıfır beş yüz kırk dokuz üç yüz otuz sekiz, ay yanlış söylüyordum. Pardon arkadaşlar, kendi cep telefonumu söyleyecektim az daha. sıfır beş yüz kırk dokuz otuz dört bir otuz dört otuz dört. Tekrar ediyorum. sıfır beş yüz kırk dokuz otuz dört bir otuz dört otuz dört. Şirket hattımızın numarası arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. sıfır beş yüz kırk dokuz otuz dört bir otuz dört otuz dört. Şu andan itibaren birazdan bu telefonu açacağım ve ilk çaldıran arkadaşımız K D V kadar indirim hakkı kazanacak arkadaşlar. Daha evvelden dört arkadaşımızı belirlemiştik. Bugün beşinci arkadaşımızı belirleyeceğiz. Dediğim gibi eğer sizlerden talep olursa bugün ikinci bir kişiyi daha belirleyebiliriz. Süreyi kısaltmak için ya da talep etmezseniz, çünkü bunu daha evvelden programlamıştık. Bir Excel tablosunda gün be gün ne yapacağımız yazıyor. Yine programa göre devam edebiliriz. Şimdi arkadaşlar hazırsanız e, aramak isteyen arkadaşlar, bu arada hemen hızlıca tekrar hatırlatayım. Kazanan arkadaşımız Ekim ayı sonuna kadar bu hakkını kullanabilir. İstediği modelde kullanabilir. Oyun bilgisayarında istediği seçeneklerde özgür. Ekran alabilir, klavye mouse alabilir, almayabilir. O işlemci, bu RAM vesaire istediği gibi seçiyor. Ve almak istediği bilgisayarın fiyatı, internette görünen fiyatı her neyse K D V'si kadar eksik bir bedelle almaya hak kazanıyor arkadaşlar. Şimdi isterseniz açalım. Bayağı bir izleyici olmuş. Açıyorum arkadaşlar hazırsanız. Numarayı tekrar söylüyorum son kez. sıfır beş yüz kırk dokuz otuz dört bir otuz dört otuz dört. Açıyorum arkadaşlar. Ekrana size görüntü biraz geç geliyor. Dolayısıyla ona göre düşünün. Ben ekranın yarısını kapatacağım arkadaşlar. Numara görünsün istemiyorum. Numarasını görünmesini istemeyen tabii arkadaşımız olacaktır illaki. Dolayısıyla çalmaya başlayınca size son bir iki hanesini göstereceğim ve açacağım. <clears throat> Şu an telefonumuz açılıyor.
Ben de görmüyorum açıkçası şu an <laughs> açıldı mı, açılıyor mu, ne oluyor? Çünkü arkası dönük. Dolayısıyla şu an görmüyorum. İlk çaldıran arkadaşımız bunu hak kazanacak arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Beklemedeyim. An itibariyle bir terslik var mı diye bakıyorum. Evet, şu an açılmış gözüküyor. Eğer hak kazanmak isteyen arkadaşımız varsa şu an çaldırabilir telefonu. Dediğim gibi hakkını devredebilir, başkasına verebilir. Kullanması için yaklaşık bir buçuk ay hakkı var. Bu zaman zarfı içerisinde evet bir arkadaşımız arıyor. Evet, daha evvelden kayıtlı bir arkadaşımız. Bu arkadaşımızın da tabii katılma hakkı var. Ee, şöyle gösteriyorum kameralara. Açıyorum arkadaşımızı. Evet, şimdi haksızlık olmasın. Ben açana kadar kapandı ya da şeyi bitti. Biz geri arayalım. <laughs> Alo. İyi akşamlar. Biz açarken kapandı galiba telefon. O yüzden tekrar geri aradım. Ee, Emre Bey mi?
Doğru.
Evet, daha evvelden bizimle iletişime geçmişsiniz muhtemelen çünkü Fihrist'te kayıtlıydınız. Ee, hakkınızı Ekim ayı sonuna kadar kullanmak istediğiniz takdirde özgür bir şekilde bir model belirleyip bizim arkadaşlarımızla iletişime geçebilirsiniz. Fiyatlar tabii ki değişebilir. Dolar düşer, çıkar, iner vesaire. Bazen malzeme fiyatları değişiyor vesaire. Güncel fiyat neyse K D V'sini eksik ödeyerekten eğer almak isterseniz bizden bir oyun bilgisayarı satın alabiliyorsunuz. Ee, bir eşinize, dostunuza, arkadaşınıza devredebilirsiniz. Sizi kayıt edeceğiz. Ee, sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen sorun. Daha sonra... Tamam, peki. Şimdilik iyi akşamlar diliyoruz. Hayırlı olsun efendim. Görüşmek üzere. Sağ olun. Evet arkadaşlar, bugün de beşinci arkadaşımız Emre Bey oldu. Fihristimize onu da kayıtlıymış zaten. Excel tablomuza o arkadaşımıza kaydedeceğim. Tekrarlamamızı isteyen varsa eğer not olarak yazarsanız okuyabilirim. YouTube'daki yazıları şu an okuyabiliyorum, görebiliyorum. Ee, bir tane daha bugün yapın diye bir talep gelirse yapmak isteyeceğim. Ee, takvimi kısaltmak için. Çünkü yirmi sekiz güne yaymıştık. Hani daha erken yirmi sekiz kişiyi belirleyebilirim eğer talep ediyorsanız. Ee, ama yazan arkadaşımız galiba yok. Varsa da ben görmüyorum. Ee, tekrar yapmamı isteyen arkadaşımız varsa e, kapatıp tekrardan açacağım.
Evet, sanırım bu kadar bugünlük yetecek gibi. O zaman yarın akşam görüşmek üzere diyorum. Esen kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yarın akşam görüşmek üzere. Tamam, şunu da